Gidişatın ben enflasyon konusunda son derece tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Daha doğru dürüst enflasyonu ölçmeyi ve bunu dürüstçe açıklamayı beceremediğimiz bir ortada enflasyonla mücadele etmezsen, söylediğim gibi enflasyon armut değildir. Dalda kendiliğinden olgunlaşıp kendiliğinden düşmez.
Hı hı.
Bunun için sancılı, uzun süren bir gayretiniz olması gerekir.
Hı hı. Peki önümüzdeki aylarda sizce enflasyon oranı ne olabilir?
60'lık ilan edilen bu 61.14 70-80 bandına doğru çıkacak ve büyük ihtimalle yıl sonuna kadar başka hiçbir gelişme olmaz ise, petrol fiyatları bu savaştan dolayı daha yukarı çıkmaz ise, FED olağanüstü faiz artışıyla meydana gelmez ise 60-80, 70-80 bandında bu yılı bitiririz gibi geliyor.
Hı hı. Hı
Zaten diğer uluslararası bazı kuruluşlar, yani matematik hesap bilen, hesap kitap yapabilenler de Türkiye'nin enflasyonunun bu bantta olacağını görüyor.
hı.